Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Niçin, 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 niçin?
Hop! Ne oluyor be? Bıraksana be adam! Bırak!
Ablacığım racona ters bırak.
Sana! Ya bıraksana be adam! Bırak!
Beyoğlu'nda gezersin, gezersin, gözlerini süzersin, süzersin. Beyoğlu'nda bir güzel kız, bir de ben, bir de ben. Düşmez cımbız aynası hiç elinden, elinden. Geçilmiyor apra tapra işveden, cilveden. İstanbul'da böyle miydi önceden, çok önceden? Beyoğlu'nda gezersin, gezersin.
Çivisi çıktı memleketin abi, görüyor musun ya?
Bu Gemide diye bir film varmış, hiç seyretmedim ya. Var mı sende?
Abi o çok sevdiğimiz bir abimizin filmi, biz onun korsanına girmedik.
İyi, güzel, tamam. Bu dar alanda kısa paslaşmalar.
<laughs> Abi o da aynı abinin filmi. Ama yani sen de onları seyretmediysen var ya, mutlaka seyret. Abi ben sana Matrix 5 versem.
Matrix 5. Vay amına koyayım, bunu da mı çektiler lan?
Yok abi, bunu ben kendim evde yaptım laboratuvar ortamında. Güzel abilerime ikram ediyorum seyretsinler diye. Bunu al abi ya.
İyi, ne kadar?
Abi 2,5 lira, ben sana bir film daha vereyim, 5 olsun. Bak.
Tamam o zaman.
Truman Show, adamın hayatı filmi icabında. Ne dersin?
İyi tamam. Ne kadar?
5 lira işte. Eyvallah, sağ olasın abi.
Karıştırayım.
Evet abi. Hadi sağ ol, iyi günler. <laughs> Vay anasını be. Koca Erkan Can'a bak ha. Bize yoklama yapıyor.
Ya ablacığım hasta mısın? Bıraksana peşimi ya.
Vallahi raconu ters.
Tezgahı gene çorbaya çevirdim ya.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam, hoş geldiniz, buyurun.
Var mı polise bir şeyler?
Polisiye, polisiyenin kralı bizde, gözünü seveyim. Bak, Hayalet, Akbaba Harun. Hayatımın komiseri Behzat Ç. Birinci sezon olduğu gibi güzel kardeşim. Buyurun. Bu ne abi?
Kelepçe abi.
Aa, <laughs> bir şey söyleyeceğim, özür dilerim. Bak bütün bu filmleri seyrettim. Bu dördüncü yakalanışım. Bu kadar orijinaline denk gelmedim ya. Öpeceğim abi. Vallahi. Abi tebrik ederim. Yo, resmen sanatçısınız.
Hadi abicim hadi.
Saygı duyarım. Gidiyor muyuz?
Hadi abicim hadi.
Çirkin korsan alındı. Hadi abim, hadi abim.
Bu nereden çıkıyor çirkin korsan falan ya? Abi bu sonra namımız yürüyecek. Ya tezgah Allah'a emanet kaldı be abi.